Bu soğan tarifi tüm rekorları kırdı. Kırmızı soğanı ince dilimler halinde kesin. Soğanı ılık su dolu bir kaseye batırın. Tuzla tatlandırın. Soğanı sudan çıkarın. 2 yumurta kırın. 2 patatesin kabuğunu soyun. Patatesleri rendeleyin. Patatesleri su dolu kasede yıkayın. Diğer malzemeleri ekleyin. 1 koyun. Galeta unu, ince kıyılmış maydanoz, granül sarımsakla tatlandırın. Karabiber, acı biber, pul biberi. Tüm malzemeleri iyice karıştırın. Karışımdan bir kaşık alın ve bitkisel yağlı tavaya koyun. 2 dakika kızartın. Blender kabına bir yumurta koyun, sirke ekleyin, ketçap, çili sos, zeytinyağı, tane karabiberi ezin, tuzla, diğer malzemeleri ekleyin. Kremamsı bir sos elde edene kadar öğütün. Kroketleri diğer tarafa çevirin. 2 dakika daha kızartın. Bu tarif sadeliği ve lezzetiyle sizi fethedecek. Bu arada kroketler herhangi bir sosla kombinasyon halinde de aynı derecede iyi olacak.